Sağlık Bakanlığı'nın 2017 yılında toplumu sağlıklı hayata teşvik etmek, birinci basamak sağlık hizmetlerini güçlendirerek bu hizmetlere ulaşımı kolaylaştırmak ve ikinci, üçüncü basamak sağlık hizmetlerinin yükünü hafifletmek amacıyla kurduğu Sağlıklı Hayat Merkezlerinin sayısı Türkiye genelinde 265'e ulaştı. Şanlıurfa'da da 5 noktada bulunan Sağlıklı Hayat Merkezleri vatandaşlara mesai saatleri içerisinde ücretsiz hizmet veriyor. Şanlıurfa'da günde 2 paket sigara içen Bilal Yılmaz isimli vatandaş Sağlıklı Hayat Merkezleri Sigara Bırakma Polikliniğine başvurdu. Yılmaz poliklinikte gördüğü tedavi sonrası sigarayı bırakmayı başardı.
Sigara bırakma polikliniğimize başvuran vatandaşımız öncelikle uzman hekimlerimiz tarafından bir muayeneden geçirildikten sonra daha önce kullandığı içim süresi ve içim adedine göre ilaçlar verilmektedir. Verilen ilaçlar tamamıyla vatandaşlara ücretsiz olarak verilmektedir. İlaçlar verildikten sonra yaklaşık olarak günde 1-1,5 paket tüketen vatandaşımız 5 gün sonra sigarayı tamamen bırakmış durumdadır. Bu süreç tamamıyla hekimlerimiz tarafından kontrol edilmektedir. Sigarayı tamamıyla bırakan vatandaşımız ayda bir kontrol edilmektedir. Sigarayı bırakmak isteyen bütün vatandaşları polikliniğimize bekliyoruz.
Sigarayı bırakarak hayatına yeni bir sayfa açan Yılmaz, doktorların verdiği talimatlara uyarak 5 gün içinde sigarayı bıraktığını belirterek, poliklinikte gördüğü tedavi sonrası bir aydır sigara içmediğini, bu sürenin sonucunda yeni bir hayata başlamış gibi hissettiğini söyledi.
Bilal Yılmaz. Sağlıklı Hayat Merkezi sigara bırakma polikliniği sayesinde sigarayı bırakan vatandaşlardan biriyim. Bırakmamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi ailemin telkiniyle sigaradan rahatsız olduklarını belirttiler ve ben bu durumdan muzdariptim ve bırakmak istedim. Ve ailemin telkinleri ve bana söyledikleriyle beraber böyle bir yer olduğunu duydum ve geldim, başvuru yaptım. Önce doktorum bana birkaç tane test yaptı, birkaç tane ön bilgi aldı benden. Ardından ilaçlarımı verdi ve bana nasıl kullanacağımı, neler yapmam gerektiğini ve nelere dikkat etmem gerektiğini söyledi. Ve ben bunlardan sonra bunlara dikkat ederek yaklaşık 5 gün içinde sigarayı bıraktım. Ve yaklaşık bir aydır hiçbir şekilde sigara içmiyorum.